20. yüzyıl şüphesiz Kürtlerin en kötü yüzyılıdır diyebiliriz. Paramparça edilen Kürtler İran'da Şah rejimi, Türkiye'de Kemalistler, Suriye'de Baas, Irak'ta İngiliz ve yine Baas rejimi tarafından binlerce katliam ve soykırıma uğradılar. 1920'lerden başlayan bu katliamlar 1960'lara kadar peyderpey devam etti. Ama buna rağmen Kürt Özgürlük Hareketi'nin ateşi her geçen gün büyüyor. Kürtler ölümlere, soykırımlara adeta meydan okuyorlardı. 1960'lara gelindiğinde Kürt düşmanları Kürtlerin soykırımlarla, ölümlerle ortadan kaldırılmayacağının farkına vardılar. Ve bu sefer Kürt öğrencilerinin içine çok sinsi bir zehir attılar. Sağcılık, solculuk, şeriat, komünizm, Marksizm, Leninizm gibi ideolojileri Kürt öğrencilerine peyderpey aşıladılar. 70'li yılların sonuna gelindiğinde bu ideolojik ayrışmalar, tartışmalar öyle bir safhaya ulaştı ki bazı hadsizler ömrünün tamamını Kürtlerin özgürlüğüne adayan dağların kartalı, Kürtlerin ölümsüz lideri Mala Mustafa Barzani emperyalistlerin dostu olarak lanse etmeye çalıştılar. Ölümsüz liderin vefatından sonra bir gazeteci rahmetli İdris Barzani'ye siz doğudan mı yanasınız yoksa batıdan mı diye soruyordu. Yani siz sosyalist misiniz yoksa emperyalist misiniz diye soruyordu. Rahmetli İdris Barzani tarihe geçecek bir cevap veriyordu. Biz ne doğudan yanayız ne de batıdan. Biz ne doğuya karşıyız ne de batıya karşıyız. Biz paramparça edilmiş, her şey elinden alınmış bir halkız. Kendi benliğini, kendi varlığını, kendi ulusunu, yarının çocuklarını korumaktan başka bir derdi olmayan çaresiz bir halkız. Doğu batı fark etmeksizin kim bize yardım elini uzatırsa o eli tutmaktan başka çaremiz yoktur. Yoksa yok olup gideceğiz diyordu. Bu cevap Barzan Medresesi'nin kudretinin, bilgeliğinin, gücünün ve kendi halkına olan aşkının adeta bir cevabıydı. Bugün gelinen noktada bizler sağın, solun, emperyalizmin, kapitalizmin, ideolojilerin tamamının aslında aynı merkezden, aynı yerden yönetilip sadece insanları birbirine düşürmek için kurulan tuzaklar olduğunun farkındayız. Başta Kürtlerin ölümsüz lideri Nemir Mala Mustafa Barzani ve rahmetli İdris Barzani olmak üzere bu uğurda kendi halkının geleceği için canını veren tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.